Erkan T şu an için serbest bırakıldı. Erkan T ifadesinde sosyal medya fenomeni olmak istemesi ve sosyal medyada para kazanmak istemesi.
Bak asıl bu. Bu iki çocuk babası abi. İnanılmaz bir şey. Bak çocuğu var. O çocuklar ona baba diyor. Ben diyor bunun herhangi bir suç teşkil ettiğini bilmiyordum diyor. Gerçekten bilmiyorsa da ondan da ona işlem uygularım. Oğlum sen bunu bilmeyerek zaten bilmeye bilmeye herkesi öldürürsün, katledersin yani. Hani dalga geçiyor, diyor ki fenomen olacağım diyor. Şikayetçi yok diyor. Adam sapık bir kere. Çok mağdur ve çaresiz insanlar sırf o 250 TL'yi 500 TL'yi alsın diye bir de gözünü mözünü bağlıyor. Kızım sen bu adamı ne tanıyorsun? Adam senin ayağına falaka atacağım der, gözünü bağlar keser seni. Benim karım dese ki seni bağlayacağım. Hayırdır Ezgi, beni niye bağlıyorsun derim ha. Vallahi beni niye bağlıyorsun kızım derim yani. Oldu bir an içine bir şey kaçtı. Beni doğrasam ben bağlı bağlı nasıl kurtulacağım? Sapık ya herif.
Ne yaptı?
O an duygusu patlar bunun. Ya hazır gelmişken bunu doğrayayım der yani. Şimdi insanlar o sapkınlıklarını ve anormalliklerini kayda alıp herkese açık yerde yayınlamak istiyor. Şimdi bak, bu istediği kadar buna akıl versinler. İstediği kadar şikayetçi olmasın. Bu duygu sapıklığa giriyor mu?
Giriyor canım, tartışma götürmez.
Girmiyorsa herkes kafasını davul çalar gibi ayak tokatlasın geceleri halı silker gibi. Giriyor. Sen bu adama sapkınlıktan işlem yapacaksın. Hangi akıl, mantık ve bilim adamı bu boyutta sapıklaşmış bir adamın bir gün hastalık ne olur? İlerler. Bu sapkınlıktan mütevellit karısına veya çocuklarına zarar vermeyeceğinin garantisini verebilir bana? Zaten itiraf ediyor. Ben bunu para karşılığında herkesin gönlünün rızasıyla yapıyorum diyor. Yani sapıklığının bir de izahını yapmaya gayret ediyor. Sen yarın bir gün bunun karısını, çoluğunu, çocuğunu doğramasını mı bekleyeceksin? Şimdi bak bunu bırakmışlar ya serbest.
Bıraktılar.
Akşama duyacaksınız tutuklandı. Bizim Deniz Bayramoğlu ana haber bülteni izleyin.
Verecek.
Orada verecek.